Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın bir sürü yollar, burada böyle kalabalık bir ortam çıkmış arkadaşlar. Bakın yoldan dönüşler olacak arkadaşlar. Bir yere git, her yere dönüşünüz var sanki. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet, uzakta oturan biri var arkadaşlar. Bakın burada oturmuş ama burada iki insan yan yanayken bakın ortalar bozulmuş, ipler kopmuş. Yani uzakta durarak iki kişiyi arasını bozmuş biri var arkadaşlar. Bu kadın. Buradaki de iki kişi de bir bayan olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın biri balık etli, biri ince zayıf biri çıkmış. Yani evet, burada yani hiç suçsuzken suçlu duruma düşmüş de olabilirsiniz arkadaşlar. Artık bunun netleşeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Kim ne yaptıysa o yaptığını hakkını alacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif niyetine güzel bir fincan olsun. Açar açmaz balina var, beyaz bir balina, L harfi. İsimde, soy isminde L harfi olan bir insan eğilmiş iki büklem halinde arkadaşlar. Çok çabaladınız kendinizi. Ona beni gör dediniz ama karşı tarafta böyle iki ikilemde kalmış. İki kişi arasında seçimini yapmış bir insan olarak çıkmış. Bir zor bir seçimmiş arkadaşlar halbuki. İki seçim de zormuş arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Şu an sırtından vurulmuş gibi iki böyle halinde, bakın sırt üstü yatıyor. Karşısında ufak biri var. Evet arkadaşlar, yani bu aralar siz de böyle sıkıntılar, baş ağrılar, böyle durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Burada bakın uzanmışsınız sanki. Evet arkadaşlar, bakalım niyetim niyetiniz olsun. Dileğiniz dileğim olsun. Bütün kolektif hayrına arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Evet bakın sırt üstü uzanmış bir insan var. Yani karşısında da bir ufak biri durmuş. Yani bu evlat böyle olabilir arkadaşlar. Böyle aileden biri de olabilir. Sıkıntılar içinde kıvranıyor sanki buradaki insan. Bakın sırt üstü yatmış. Evet görüyor musunuz? Burada karşısında oturmuş sanki kızıyor. Burada ufak biri var. Evet arkadaşlar bakın burada sizsin sanki böyle yastığınızı elinize almışsınız. Sırt üstü yatıyorsunuz. Görüyor musunuz? Evet bu aralar bakın sevdiğiniz insana kavuşma var. Bakın yalnızsanız artık birlikte devam edeceksiniz. Bu iki kişi birbirine sarılıyor. Beyaz bir güvercin var arkadaşlar. Bakın burada H harfi görüyorum. Evet burada sanki bir uçak yolculuğu var arkadaşlar. Bakın büyükçe Z harfi görüyorum. Z harfi var burada. C harfi yan yana çıkmış. Bakın S, C harfler varsa isimde, soy isimde arkadaşlar sanki bir karara gideceksiniz. Özel bir karar, bir uçak yolculuğu var. Bakın sanki büyük yerden bir ufak bir yere gidiş bir durumu olacak arkadaşlar.
Evet, bakın burada bembeyaz gördünüz mü? Geyik kafası var. Bir bolluk berekete kavuşacaksınız arkadaşlar. Burada iki kişi yan yana sanki el ele tutuşmuşlar. Arkadan bakanlar var. Burada iki kişi birbirine sırt çevirmiş. Toplam içinde tuhaf bir şeylere böyle gözünüze batabilir. Böyle bakabilirsiniz. Bir tuhaflıklar sanki size geliyor gibi ama bakın sonu ferahlık. İki kişi burada sanki ağız dalaşı gibi bunları ortasını bulacaksınız. Burada anahtar var. Evet arkadaşlar, burada sanki böyle süzgeçten geçireceksiniz. Yani dosttur, akrabadır, hepsini bir süzgeçten geçireceksiniz. Sanki burada S harfi var. Bakın S harfi, C harfi çıkmış arkadaşlar. İsminde, soy isminde K harfi, bakın anahtar var burada. Kara kara bir düşünce içinde bir insan var burada. Yani şu an kime güvenip kime güvenmemek amacı böyle ikilemde kalmış bir insan var. Evet, burada karşıdaki insan dimdik duruşunda duruyor. Ama bakın birisi sürekli gözyaş dökerek bu insanın yanında duruyor. Yani gözyaş döktüğü için buna güveniyor gibi, yani güvenmek zorunda gibi de. Yani buradaki dimdik bakın kendini ne ispatlamaya çalışıyor, ne varsa o yani. Kendini böyle ne göstermeye çalışıyor, ne ispatlamaya çalışıyor. Sanki dünyadan o kadar soğumuş biri olarak çıkmış. 4 rakam var arkadaşlar. 4 kişi böyle sürekli arkasından bir konuşma durumu var. A harfi var, 5 rakamı var arkadaşlar. Bakın burada bir sanki bir yol ayrımına giriyorsunuz. Yani uzun zaman biriyle beraberdiniz. Yani işiniz, iş amacı beraberdiniz. Bir yere gideceksiniz sanki böyle, görüyor musunuz? Her şeyi topluyorsunuz sanki bir yere gitme durumu. Sanki bir eviniz vardı, buradan başka bir yere taşınma durumu da olabilir. Arkadaşlar bakın iki insan karşı karşıya, bakın omuz omuzasınız. Evet, özlem getireceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir insan geçti olsa size geliyor. 32 rakamı var. 32'li yaşlarda birinden de hızlı gelecek bir haberi gösteriyor. Evet arkadaşlar, burada ikilemde kara kara düşünceler içindesiniz. Şu an çalışıyorsunuz ama çalıştığınız işten de memnun değilsiniz. Burada bir iş değişimi var arkadaşlar. Bakın aniden gelecek bir iş değişimi, bakın oturaklı bir insan size sanki bir iş bulacak gibi sağlam bir koltukta oturuyor. Kendi iş yeri, kendi işi de olabilir arkadaşlar. Bakın bir sürü yanda kalan çalışan insanlar var. Evet, burada çalışacaksınız arkadaşlar. Bakın havalı bir lüks bir ortam çıkmış arkadaşlar. Yani iyi ki de diyeceğiniz bir ortam. Evet arkadaşlar, bakın iki kişi yan yana buluşma var arkadaşlar. Burada heyecanlısınız. Karşı taraf da sizden heyecanlı. Yan yana bakın ortada bir masa görüyorum. Bir yemek olabilir arkadaşlar.
Bir kahve, bir çay olabilir, bir konuşma. Evet, burada sanki bir kutlama, bakın pastayla gidiyorsunuz. Kafanızı üzerinde de bakın kuş var, sanki hızlı gelen güzel haberi. Burada masaya doğru götürüyorsunuz. Burada oturan 4 kişi var arkadaşlar. Bakın pastanızı almışsınız. Evet, bu taraftan da böyle eli dolu dolu gelen biri var arkadaşlar. Sanki heyecan dolu bir ortam. Evet arkadaşlar, bakalım burada 13 rakamı var. 13. Ayın 13'ünde de sanki bir çözülmeyeceğiniz bir iş çözüme ulaşıyor arkadaşlar. Sanki burada ikilemdesiniz, bir korkularınız var. Evet, insana güven aşaması, yani artık kimseye güvenmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir korku, bir endişeli bir durum gibi duruyor ama merak etmeyin, güzel bir gelişmelerle bir işinizi halledeceksiniz. Evet, arkanızdan sürekli gözü sizde, bakın arkadaşlar, bakın iki göz çıkmış, görüyor musunuz? Yani oradan şuradan bu biriyle de konuşuyor, bakın konuşurken hep sizin hakkınızda konuşuyor ama size de yan yana gelen biri değil. Evet arkadaşlar, bunlar sizi kulağınıza gelecek, biraz kulağınızı çınlatacak arkadaşlar. Neden? Çünkü kıskançlıklarından ötürü arkadaşlar çok güzel hayata bağlı bir tarafınız var. Yaşadığınız olaylar sizi etkilemiş diyemem, etkilememiş, daha doğrusu daha güçlendirmiş gözüküyor arkadaşlar. Burada 43 rakamı çıkmış, 33 yan yana. Yani 43'lü yaşlarda biriyle bir tanışma durumunuz olacak arkadaşlar. Genç görünümlü bir, burada dinamik genç görünümlü bir insan var. Bakın görüyor musunuz? Yani hareketli. Evet, boy olarak sizden biraz uzun, böyle sanki kumral tonlarda bir insan. Yani beklediğiniz geçmişinizdeki de hala hazırda sizi tamamen bitti diye söylememiş, bitirmemiş de gözüküyor arkadaşlar. Bu insan mahcubiyetle duran biri var. Yeni biri de çıkmış arkadaşlar. Yeni biri de dediğim gibi sizden bayağı bir uzun boylarda, kumral olabilir arkadaşlar. Saçlarda böyle havalı duruşu var. Evet, ikilemde kalacaksınız arkadaşlar. İkilemde burada sanki düğün masası var arkadaşlar. Bakın taşıyorlar sanki tepsi tepsi bir şeyler taşıyor. Düğüne katılabilirsiniz. Düğün yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada iki tane çiftin yani bir mutluluk, bir kutlamasına dahil olacaksınız arkadaşlar. Evet, bir yere gitmeye çalışıyorsunuz ama içinizde kalbinize oturmuş bir sıkıntı var. H harfi var, C harfi, M harfi çıkmış bakın. Bunların arkasında bir konuşma. Burada suyun üzerinde bakın. Çeşmeden akan su, bir sürü de kaz var burada. Evet, bembeyaz arkadaşlar. Geçmişteki siyah sayfalar bitiyor, beyaz sayfalar açılıyor, beyaz kapılar açılıyor arkadaşlar. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Burada büyükçe bir gemi görüyorum. Bakın. Geminin içi dolu dolu, müzikli sanki. Evet arkadaşlar, kendi gücünüzü ele almanız lazım. Geminin kaptanı siz olmanız lazım. Kendi gururunuzu, gücünüzü ele alarak Zorluklara göğüs gererek devam edeceksiniz. Her şey yolunda olacak arkadaşlar. Buradan uzaklaşma bir durumunuz var. Burada sanki bir ortamdan çıkıyorsunuz, bir yere gitme durumu. Bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Sanki bir kısa dönem bir kaçamak da olabilir. Evet, kapınızı çalacak uzun zamandır görmediğiniz bir insan misafir gelebilir. Evet arkadaşlar, bakın anne karnında yatan bir bebek var, görüyor musunuz? Evet, bebek haber alacaksınız. İkiz bebek de olabilir arkadaşlar. Evet, burada 35 rakamı çıkmış. 35 yanında F harfi var, A var. Bakın bu insan bir karı, karşısında bir kadın var arkadaşlar. Böyle karısı da olabilir. Sanki son noktanı koyacak. Belki bir bitiş yaşadı. Bir son anlaşmalı bir şeyler oldu, bitti. Sanki bu insandan bir adım gelebilir. Buna karşı şu an çok soğuksunuz, kırgınsınız. Yani mesajlaşıyorsunuz. Yani sürekli ön adımı, ilk adımı siz atıyorsunuz. Karşı taraf da kendini arkaya çekiyor gibi çıkmış arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, bakın burada yatmış bir insan var. Görüyor musunuz? Yatıyor burada. Burada da biri oturuyor bakın. Yani sizi yatmanıza, bu hala düşmenize sebep olmuş bir insan var. Bakın elinde de sigara oturuyor. Karşısında bir kadın, arkada iki tane kafa daha var arkadaşlar. Yani bunun lafına çok uyum sağlamış, uymuş bir insan. Evet, siz burada yatıyorsunuz arkadaşlar ama bakın buradaki yatanın arkasında beyazlar, aydınlığa eriyorsunuz arkadaşlar. Bakın 3 kişi var, yani sizin kim olduğunuz, ne olduğunuzu her şeyi farkındalar arkadaşlar. Bakın önünüz bembeyaz çıkmış. Evet, bakın sıkıntılardan arınıyorsunuz. Burada kaplumbağa var. Buradaki insan bakın H harfi çıkmış. Burada kaplumbağa, belki bir yuva. Ortada bir yuva var ki yani bunun sözüne girmesi, bunu sözlerine kulak asması gerekiyor. Sanki kaplumbağa bir yuvayı gösteriyor arkadaşlar. 8 rakam var. 8'li tarihlerde artık gerçekler ortaya çıkıyor bakın. Sanki uzaklaşma bir durum var sanki. İki insana, iki kişiyle böyle ikili, üçlü bir ilişki gibi bir şeyler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Siz ona hoşlanıyorsunuz. Karşı tarafın hayatında başka biri de olabilir. Dikkat edin bu aralar. Bakın burada merdiven çıkmış arkadaşlar. Merdivenden oynayarak çıkıyorsunuz ama çok yorulmuşsunuz. Yorgunluğunuzu göstermemeye çalışıyorsunuz ama vücut yorgunlukları o kadar var ki arkadaşlar. Bakın yatsanız böyle karşı karşıya böyle biriyle bir sarılma durumunuz var. Yatsanız yalnız kalma ihtiyaç duyuyorsunuz bazen de. Evet arkadaşlar, burada oturmuş bir arslan var. Görüyor musunuz? Bir arslan oturmuş, sanki bir şeylere bekliyor. Görüyor musunuz? Yani karşına çıkacak bir şeyleri bekliyor. Burada büyükçe bir adım var arkadaşlar. Bembeyaz, görüyor musunuz? Spor ayakkabı çıkmış. Birinden gelecek bir adımı gösteriyor arkadaşlar. Heyecan dolu bir buluşma var. 5 rakamı var. Ayın 5'i 15'i olabilir.
Evet, şu an pişmanlıklar içinde bir insan var. Kara kara düşünceler içinde. Nereden nereye gelecek bu sürekli sizi takip eden bir insan arkadaşlar. Bakın burnu belirgin çıkmış. Evet, siz de çok mutlusunuz, mutlusunuz, huzurlusunuz. Bakın 7 rakamı var arkadaşlar. Ayın 7'si 17'si A harfi, L harfi, T harfi olabilir. İsimde, soy isminde bu insanlar hemen hemen size gelecek bir adım. Evet, burada bir bakın annesinin yanında oturarak konuşan bu anne olabilir, abla olabilir konuşuyor. Bakın sizin hakkınızda artık bir karar aşamasına varacak arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.